Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kış yemeğiyle birlikteyiz.
Yine bir sarma arkadaşlar, inanmayacaksınız ama bu seferki pırasa sarması.
Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Elimizde pırasamız var. Pırasalarımızı böyle bir parmak uzunluğunda kestik. Sonra ortasına şöyle bir çizik atacağız ve bunları lahana haşlar gibi suda haşlayacağız. Bir su bardağı pirincimiz var. Zeytinyağımız var. Domates ve biber sosumuz var. Limon var. Bolca soğan ve bolca yeşilliğimiz var. Baharatlarımız da var. Biz pırasalarımızı haşladık. Haşladıktan sonra bir kaba soğuk su koyduk ve onun içine pırasaları çıkardık. Haşlanma süresi aşağı yukarı altı yedi dakika falan sürüyor.
Zarını çıkardım pırasanın. Şimdi uzunlamasına saracağım. Evet. Arkadaşlar bizim pırasa sarmamız hazır. Ee, afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.